Selam dostlar, bugünkü videomda sizlere Instagram'da takipçimizi ve beğeni sayımızı nasıl kolay bir şekilde yükseltebiliriz, bu videomda sizlere onu göstereceğim. Öncelikle sitenin linkini açıklama kısmına ve yorum kısmına bırakacağım. Vereceğim link üzerinden sitemize girdikten sonra bu şekilde bir panel karşımıza çıkacak. Burada görmüş olduğunuz üzere Instagram'da giriş yaparak buradan beğeni ve takipçi kazanabilirsiniz. Burada da görmüş olduğunuz üzere takipçi, beğeni ve Twitter takipçisi kazanabilirsiniz bu sistemle. Öncelikle görmüş olduğunuz üzere buradan giriş yap kısmına tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz üzere buradan Instagram'da giriş yapmamız için bir adet sayfa açılıyor. Buradan kullanıcı adınızı ve şifrenizi yazmanız gerekiyor. İsterseniz fake hesap üzerinden, isterseniz de kendi hesabınız üzerinden sisteme girişinizi yapabilirsiniz. Ama benim size önerim fake hesabınızdan giriş yapmanız olacak arkadaşlar. Ben buradan hemen kullanıcı adımı ve şifremi yazarak videoma devam edeceğim. Sitemize girişimizi yaptık ve görmüş olduğunuz üzere bizi bu şekilde bir panele yönlendirdi arkadaşlar. Burada bize bedava olarak verdiği 40 like, 40 takipçi, 25 yorum, 500 story görüntülenme falan bu şekilde de ilerliyor arkadaşlar. Dilediğinizi seçerek her saat başı bunları yapabilirsiniz. Aşağı indikten sonra görmüş olduğunuz üzere burada takipçi satışta mevcut. 1000 adeti 35 TL'ye satıyorlar arkadaşlar. İsterseniz de takipçi satın alarak takipçinizi bu şekilde de yükseltebilirsiniz. Bu hafta özel indirimleri mevcut arkadaşlar. Buradan beğeni gönderme, takipçi gönderme, yorum gönderme, story görüntülenme, geri takip yapmayan kullanıcıları görme falan hepsini buradan görebilirsiniz arkadaşlar ve çok yakında yeni araçlar da eklenecek diye bize bir duyuru vermişler. Buradan da premium araçlar kısmına girerek oto beğeni paketlerine girersiniz. Burada görmüş olduğunuz üzere paketler kısmına girdikten sonra burada görmüş olduğunuz üzere 1000 Instagram takipçi 35 TL, 2500 Instagram takipçi 70 TL, 5000 Instagram takipçi 175 TL ve bunlar da düşüşte olabilir arkadaşlar. Şifre istemiyorlar. Sadece kullanıcı adınızı yazacaksınız ve bu şekilde sizin takipçileriniz gönderecek. Aşağı indikten sonra da buradan beğeni paketlerini görebilirsiniz. 250 Instagram beğenisi 20 TL. Burada 500 Instagram beğenisi 45 TL, 1000 Instagram beğenisi 70 TL ve düşüş yok arkadaşlar. Bunda da sadece kullanıcı adınızı yazmanız yeterli oluyor. Şimdi ben size ücretsiz bir şekilde buradan nasıl takipçi kazanılır onu göstereceğim. Burada görmüş olduğunuz üzere takipçi kısmına girdikten sonra buradan kullanıcı adını yazmanız gerekiyor. Bir adet fake hesap oluşturdum ve şu anda 35 takipçi mevcut sistemde. Burada şimdi hemen kullanıcı adımızı yazalım. Sonrasında bizim takipçimizi gönderme işlemine başlatalım. Kullanıcıyı bul kısmına tıkladıktan sonra şu anda bu hesabı bulmaya başladı arkadaşlar. Bu hesabı bulduktan sonra görmüş olduğunuz üzere bizim ne kadar kredimiz varsa burada 40 kredimiz var arkadaşlar. Buradan takipçi sayısı kısmının üstüne bastıktan sonra 40 yazacaksınız ve göndermeye başlat dedikten sonra şu anda 120 saniye içerisinde bizim takipçimiz gönderecek. Şu anda arkadaşlar buradan beğeni kısmına girdikten sonra buradan hemen sayfamızı yenileyelim ve takipçilerimiz gelmeye başlayacak birazdan. Geldikten sonra zaten siz Kendiniz göreceksiniz arkadaşlar. Şu anda bakalım bu işlem başladı mı? Birazcık bu sayfada kalalım çünkü gönderme işlemini bu sayfa üzerinden tamamlıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere şu anda 35 takipçimiz gönderildi. Instagram'a döndükten sonra arkadaşlar sayfamızı yenileyelim. Görmüş olduğunuz üzere takipçilerimiz gönderilmeye başladı. Şu anda güncel takipçimize bakalım. 75 takipçimiz oldu arkadaşlar. Ve şu anda 37 takipçi gönderildi. Bakalım 8 saniye sonrasında arkadaşlar bu 40'a tamamlanacak ve biz tekrardan Instagram sayfamıza giriş yaparak takipçimize bakacağız arkadaşlar. Şu anda 1 saniyesi kaldı ve gönderilen kısmında 40 oldu arkadaşlar. Gönderimde tamamlandı. Sitemize geri döndükten sonra, yani Instagram'a geri dönüş yaptıktan sonra görmüş olduğunuz üzere takipçilerimiz geldi arkadaşlar. Siz de bu şekilde siteye giriş yaparak her saat başı buradan görmüş olduğunuz üzere bedava bir şekilde takipçi ve beğeni işlemini tamamlayabilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar takipçi ve beğeni satın alarak bu şekilde de hesabınızı yükseltebilirsiniz. Linkini açıklama kısmında ve yorum kısmında bırakacağım. O link üzerinden size giriş yaparak siz de takipçi ve beğeni kazanabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.